İşte bu görüntülere tepkiler sürüyor.
Bu çarpık bir ruh haletidir. Bu klinik bir vakadır.
Artık bir canlı bomba haline gelmiştir hareket tarzı açısından. Bedava viski içmek adına bu tür şeyler çok pahalı hareketler arkadaşlar.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç çok sert konuştu. Enerji Bakanı Kamer Genç için ilginç bir niteleme yaptı. Meclis Başkanı Cemil Çiçek de konuştu. Olanları yakışıksız olarak nitelendirdi.
Yakışıksız, nezaketsiz, hoş olmayan bir durum. Maalesef bu türlü bir yakışıksız olay bir yabancı ülke toprağı sayılan bir elçilikte ve yabancıların göz önünde meydana gelmiş oluyor. Benim yetkim meclisin içerisinde. Bu meclisin dışında ve bir yabancı ülke toprağında işleniyor. Kamuoyunun ne dediği benim ne söylediğimden çok daha önemli. Ben bunları
Çiçek konuşmasında partilere serzenişte de bulundu. Bir şey yapılmıyor dedi.
bu türlü kaba ve saygısızca davranışları kim yaparsa yapsın, hangi partiden olursa olsun tutanaklardan çıkarıp ilgililere de gönderdim. Ama değişen bir şey olmadı.
Başbakan Yardımcısı Bülent Arınç Bursa'daydı. Kamer Genç sorulunca eleştirilerini sertleştirdi.
Kamer Genç haklıdır diyecek, aklından zoru olan bir insanı düşünemiyorum. Bu çok büyük bir saygısızlıktır. Ama bu insanın karakterinde bu var. Her yerde, her fırsatta hakaret etmeyi kendisine görev sayar. Bu çarpık bir ruh haletidir. Bu klinik bir vakadır. Eğer kenarda köşede biraz haram para olsaydı, onu tazminat karşılığı kendisine ödemek için size çok şeyler söyleyebilirdim. Ama sadece maaşım var, o da helal para. Başka ne söyleyeyim? Allah akıl fikir versin. Ahlaktan birazcık kırıntı nasip etsin. Başka ne söyleyeyim kardeşim?
Arınç C H P yönetiminden de bir istekte bulundu.
Partiden atmayacaklarını biliyorum. Çünkü birileri onu AK Parti'ye karşı bir hakaret makinesi olarak kullanmak istiyor. Ondan başka da bu işe hazır başka ikinci bir insan bulamazsınız. Ama bir ana muhalefet partisine böyle bir milletvekili yakışmıyor. Umarım gereğini en azından kulağını çekerek yaparlar.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu da Balıkesir'de konuştu. Emine Erdoğan'ın konuşmasına müdahale doğru değildi dedi.
Hanımefendinin konuşmasına müdahale etmek doğru değil. Kamer Genç'e yapılan müdahale de doğru değildir. Oradaki polisler tarafından yapılan müdahale de doğru değildir. Yani iki ayrı yanlış var. İki yanlıştan bir doğru çıkmaz arkadaşlar.
C H P Genel Başkanı Genç'in disipline gönderilip gönderilmeyeceği sorusuna ise grup yönetimi bakar yanıtını verdi. Tartışmaların odağındaki isim Kamer Genç ise kendini savundu. C H P Genel Başkan Yardımcısı Erdoğan Toprak'ın yakışıksız eleştirisine de cevap verdi.
Ben söylediğim bir şey yok ki, ne yakışık olmuş. Ben şimdi yandaş başının beni e, böyle linç etmesini <laughs> anlıyorum da bizim partidekiler hiç anlamadan yani böyle laf sarf ediyorlar. Onu da kendilerine sormak lazım.
C H P Tunceli Milletvekili Kamer Genç'in Japonya Büyükelçiliği resepsiyonunda Emine Erdoğan'ın konuşmasına müdahale etmesinin yankıları sürüyor. AK Partili bir grup kadın C H P binasında basın açıklaması yapıp Kamer Genç'i istifaya çağırdı.
Kamer Genç'e bir tepki de kadınlardan geldi. AK Partili yaklaşık beş yüz kadın C H P Genel Merkezi'nin önünde bir araya geldi.
C H P milletvekilinin bu seviyesizce sözleri ve dengesiz davranışları hem insani değerlerle hem de ahlaki kurallarla asla örtüşmemektedir.